Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil. Pırr cak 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 cak.
Size ne kadar yetenekli olduğundan bahsetmiş miydim? Beyler bu gece dışarı çıkmayalım ya, çok yorgunum.
Girene, girene, kazanacak. Ut, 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 ut. Acımadı ki. Dört.
Abi Sıla çok iyi ya.
Hangisi lan?
<laughs> Gayet abi milli asla.
Teletabilerin veda zamanı. Dipsi. La la. Pa.
Berna saçında gene var, topla topla gene var.
Veremem, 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 veremem.
Hakan Bey, Hakan Bey, yeni mutfağınıza alıştınız mı bakalım?
Oğlum sana ne? Gider misin sen? Abi hadi, hadi dışarı, hadi abi, hadi abi.
Örnek bir cumhuriyet kadınını bugün ne giysem podyumda görmekten mutluluk duyuyorum. Ayakta alkışlıyorum.
Of, eve yine yalnız dönüyorum ya. Ziya, Arda, Papa, havaalanı keyfi.
Yok çocuğum ama dedi, ben mi dedi gelmeyecek.
Ay canım benim, sana var ya, sana orada ye, yerim yerim.
Sıla çok güzel ya.
Artık Vine'ınız var mı? Android'e geldi mi? Hele şükür amına koyayım.
Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Beni dövdüler abi dediği zaman pezevenklerin elinden gittim aldım.
Eve sıkıyor bak bak eve sıkıyor. İbneye bak. Size bak eve. Kes sesini be. Sus bir be. Sus.
Pardon. Sizde Cocumuyor ama bulunur mu acaba?
Ne?
Cocumuyor.
Ben seni televizyonda görüyorum.
Kime?
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor. Dedeciğim.
Arada Bursa'dan gol bir mi var? iki iki mi? iki iki mi? iki iki Bursa'dan. iki bir mi?
Ziya. Sence biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Bunlar babadan oğul nesil herhalde. Bu anasını siktim orospu çocuklara, püf orospu çocukları babadan oğul nesil herhalde bunlar.
Bir elamet geldi.
Ara sıra bile beni aramadın. Sesimi duyunca demek
Hakan. Hakan. Aşkım ya, imitasyon gözlük takma artık. Çok zararlı.
Yo, ben hep takıyorum. Buyurun.
Ahlak masası.
Kanundan kaçılmaz.
Her gün vuruyorum kuru kuru kumara.
Peki aşkım bir şey soracağım. Peki o kadar insan içinde neden ben? Yani neden ben?
Çıldırmışsınız.
Çıldırdım. Kadınsızlıktan, otuz bir çekmekten çıldırdım.